Artan akaryakıt fiyatlarından sonra vatandaşlar araç fiyatlarını merak etmeye başladı. Gelin hep beraber araç fiyatlarını öğrenelim.
Şu anda fiyatlar e, yirmi güne nazaran yüzde yirmi yüzde otuz civarlarında düşüş var e, araçlarda. E, piyasamız da bir aydan beri durgundur. Yani galericiler olarak biz şu anda mağdur durumdayız. Bir aydan beri giriş çıkış yapamıyoruz. Yani bu şekilde bir de yakıt bayağı yükseldiği için vatandaş yani yakıttan dolayı binemiyor. Ee, bu yakıtın düşmesini istiyoruz. Biz de galerici olarak kendimiz dahi arabalara binemez duruma gelmişiz. Yani devletimizden yakıt konusunda bir indirim yapmasını istiyoruz. İkinci el araçlarda da şu anda piyasa durgun.
İkinci el araç alabiliyor mu?
Şu anda piyasa durgun, alamıyor. Yani bir de yakıttan dolayı, yakıt bayağı yükseldiği için vatandaş araçlara binemiyor ki. Evet, e, yani vatandaş şu anda herhalde sanırım mazotun litresi on beş yedi yüz elli olmuş. Benzin hakeza o şekil. E, vatandaş araçlara binemiyor. Yani biz galerici olarak dahi biz kendimiz binemiyoruz. Yani ikinci el araç alırken vatandaş e, öncelikle kurumsal ekspertizlerde ekspertizini yapmalı. E, esnaflarda yani bir galericilerde araç alırsa hiçbir sıkıntı olmaz. Bazıları mesela kendi adına sitelere atıyorlar. Yani yüzde seksen dolandırıcı onlar. Biz, ben kendim şahsen e, sahibi nokta com'da sahibinden araç aldım. İstanbul'da dolandırıldım. Kendisine kapora attım. Kaporayı attıktan sonra uçak biletimi kestim. Aradan bir saat geçtikten sonra yani kapora attığım şahsa ulaşamadım. Telefonunu kapatmış. Yani bu zaten e, düştüğü kadar düşmüş. Yüzde yirmi, yüzde otuz civarlarında araçlarda, ikinci el araçlarda bir düşüş yaşandı. Yani bu tarihten itibaren e, düşeceğini ben sanmıyorum. Türkiye'de zaten her şey iki katına çıkmış. Araçların da yani bu fiyatların altına ineceğini sanmıyorum. Artabilir, düşmez yani.